Bitkiler, ormanlar ve dünyayı paylaştığımız hayvanlar. Evimizde, sokakta, doğada onlar da var bu dünyada. Bu şarkımız onlara gelsin. Hep beraber söyleyelim, ne dersin?
Hayvanları koruyalım, hayvanları koruyalım. Onları sevip kollayalım, onları sevip kollayalım. Hayvanları koruyalım, hayvanları koruyalım. Onları sevip kollayalım, onları sevip kollayalım. Fil, aslan, kaplan, ayı, bunlar vahşi hayvanlar. Kedi, köpek, kuş, balık, bunlar evcil hayvanlar. Karga, tilki, şahin, kurt, bunlar kurnaz hayvanlar. At, eşek, deve, katır, bunlar binilen hayvanlar. Hayvanları koruyalım, hayvanları koruyalım. Onları sevip kollayalım, onları sevip kollayalım. Hayvanları koruyalım, hayvanları koruyalım. Onları sevip kollayalım, onları sevip kollayalım. Bu dünyada o kadar çok hayvan var ki hiçbirimiz sayısını bilmiyoruz. Havaya, suya, toprağa iyi bakmalıyız çünkü onlarla paylaşıyoruz. Maymun, lemur, mirket, rakun, bunlar komik hayvanlar. Kanguru, kurbağa, tavşan, fare, bunlar neşeli hayvanlar. Horoz, inek, kuzu, bülbül, bunlar şarkıcı hayvanlar. Balina, zürafa, zebra, fil, bunlar özgür hayvanlar. Hayvanları koruyalım, hayvanları koruyalım. Onları sevip kollayalım, onları sevip kollayalım. Hayvanları koruyalım, hayvanları koruyalım. Onları sevip kollayalım, onları sevip kollayalım. Hayvanları koruyalım, hayvanları koruyalım. Onları sevip kollayalım, onları sevip kollayalım. Hayvanları koruyalım, hayvanları koruyalım. Onları sevip kollayalım, onları sevip kollayalım. Onlar da bu dünyada yaşıyorlar. Onlar da bir can taşıyorlar. Ağzı var dili yok biliyoruz. Biz tüm hayvanları seviyoruz.